Ve sırada yirminci tarih deneme sınavının çözümü var sevgili arkadaşlar. Şimdiye kadar on dokuz tarih deneme sınavının çözümünü geride bıraktık. Bu serimizi yirminci deneme ile devam ettiriyoruz. Bugün yirminci tarih denememizin çözümüne başlıyoruz. Şimdi sürekli farklı yayınlardan e, soru çözmeye, deneme çözmeye çalıştık. Bugün yine farklı bir yayın evinden soru çözümü olacak. E, ilk sorumuzla başlayalım hemen. Türklerin siyasi yaşantılarını ve Türk hükümdarlarının halka karşı sorumluluklarını içeren geçmişte yapılan hataların tekrar yapılmaması için yazılan önemli eser aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir kere arkadaşlar bu soru kısır bir soru. Bakın mesela sizlerle bazı yayın evlerinin sorularını çözerken orada en azından bir değerlendirme de yapmış oluyoruz. Şimdi böyle bir soru Ö S Y M sorarsa sıkıntı olur. Niye? Çünkü burada yani içeriğinden fazla değinmemiş. Burada en azından hangi Türk devleti olduğunu bahsetmesi gerekirdi ya da biraz da içeriğinden bahsetmesi gerekirdi. Bu bir kere zor bir soru. Biraz alan tarzı bir soru olmuş ve kısır bir soru olmuş. Yani öyle sadece hükümdarın halka karşı sorumlulukları içeren belge dersi ve sadece halkın bir de hata yapmamasından bahseden eser derse böyle bir soru oluşmaz. Daha fazla bilgi vermesine gerek vardır. Ama zaten bu sorumuzun yanıtı ne olacak? Orhun yazıtları olacak. Yani Göktürk abideleri olacak sevgili dostlar. Zaten Bugut yazıtları biliyorsunuz birinci Göktürk Devleti'ne aittir. Ee, Bumin Kağan, yani birinci Göktürk Devleti'nin kurucusu Bumin Kağan'ın oğlu Mahan Tigi'nin yazdığı, ona ithafen yazılan bir eserdi. Eynise yazıtları zaten biliyorsunuz Kırgızlara aitti. Şini Us yazıtları aynı şekilde arkadaşlar. Karabalgasun yazıtları biliyorsunuz o da kime aitti? Uygurlara aitti. Mesela Karabalgasun yazıtından neyden bahseder? Mani dinin özellikleri ve Uygurların Mani dinine giriş süreci anlatılmaktadır. Mesela Karabalgasun'da Karabalgasun yazıtından ne anlatılır? Mani dinine girişi, Mani dininin Uygurlar arasında yazılması, yayılması anlatılır. Mesela Şini Uz yaz, yazıtları zaten biliyorsunuz kimin adına dikilmiştir? Moyençur adına dikilmiştir. Moyençur kimdi? Uygur Devleti'nin önemli hükümdarı, en parlak dönemi yaşatan hükümdardır sevgili dostlar. Cevabımız D seçeneği olacak. Bu soru fazla canınızı sıkmayın, sıkmasın. Biraz kısır bir soru olmuş sevgili dostlar. Diğer sorumuza bakalım. İkinci sorumuza baktığımızda yukarıda verilen nedenlerden hangisi ya da hangileri Türklerin İslamiyet'i kabul etmesini sağlamıştır? Yani Türklerin İslamiyet'i kabul etmesine etkili olan gelişme ya da Türklerin İslamiyet'e geçişini kolaylaştıran etkenlere bakacağız burada. Mesela Türklerin toplum hayatının İslam'ın emir ve yasakları çelişmemesi. Bu var değil mi? Türklerin İslamiyet'e geçişini kolaylaştıran bir etkendir. İki, Türklerin Müslüman tüccarlarla etkileşim yaşaması. Bu da var. Abbasilerin hoşgörülü politikası. Bu da var. O yüzden cevabımız bir iki üç olacak. Neden biliyor musun? Şu üçüncü öncülüğü niye aldık? Çünkü Emevilerde hatırlarsanız mevali politikası vardı. Neydi mevali politikası? Arap milliyetçiliği politikası. Yani Arap olmayan Müslümanların dışlanması. Ama Abbasiler ne getirdi?
Abbasiler bu mevali politikası yerine ümmetçiliği getirdi. Ümmetçilik nedir peki? Din kardeşliği demektir. O yüzden bu politikayı, Abbasilerin ümmetçilik politikasını gütmesi Türklerin İslamiyet'e geçişini kolaylaştırmıştır diyeceğiz. Üçüncü sorumuza bakalım. Moğolları yenen tek Türk devleti olarak bilinen Memlüklerle ilgili hangisi yanlıştır? Bir kere Moğolları yenen tek Türk devleti ya da tek devlet kimlerdir? Memlüklerdir. Peki Memlükler hangi savaşta burada Moğolları durdurdular? Aynı Calut Savaşı. Aynı Calut Savaşı'yla Moğolları durduran, yani İlhanları durduran ilk ve tek Türk devletidir diyeceğiz. Şimdi Memlüklerin özelliklerine baktığımızda en parlak dönem Baybars dönemidir. Evet, bunu bileceğiz. Kurucusu Aybek'tir. Aybek et Türkmani'dir daha doğrusu. Başkenti Kahire'dir. Mısır'da kurulmuştur. Kölemenler olarak bilinir. Kölemenler olarak bilinir. Bu arada Türkiye ismiyle kurulan ilk Türk devleti derse hangisidir? Memlükler. Eddevleti Türkiye olarak bilinir. Şu detayda dikkat edeceğiz. Memlüklerde düzenli bir veraset anlayışı yoktur. Bak Ö S Y M buna vurgu yapar. Düzenli bir veraset anlayışı yoktur. Yani her başarılı komutanın hükümdar olma hakkı olduğu için burada düzenli bir veraset anlayışı yoktur. Ya da şöyle soru gelir. Der ki aşağıdaki Türk devletleri hangisinde kut anlayışı yoktur? Mesela kut anlayışı kut bir aile verir. Ama burada birden fazla aile gelir başa, değil mi? O yüzden kut anlayışı Memlüklerde yoktu. A seçeneğine bakalım. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Osmanlı Devleti tarafından yıkılmıştır. Hayır, Kanuni zamanında değil. Kimin zamanında? Birinci Selim. E birinci Selim derse Yavuz Sultan Selim. Hangi savaşta? Mercidabık Ridani savaşlarıyla Memlüklere son verecek. Dördüncü soruya geldik. Bilinen ilk savaş karşıtı eylemcidir. Matematik, astronomi ile uğraşmıştır. Binom açılımını kurmuştur. Büyük Selçuklu döneminde hazırlanan takvim çalışmaları yürütmüştür. Büyük Selçuklu Devleti'nin, yani daha doğrusu Melikşah zamanında takvim hazırlayan kişi kimdi? Ömer Hayyam'dı sevgili dostlar. Peki Ömer Hayyam biliyorsunuz hangi takvimi hazırlamıştı? Celali takvimini hazırlayan kişidir. Ayrıca rubaileriyle meşhurdur biliyorsunuz Ömer Hayyam sevgili dostlar. Tamam. Evet. Beşinci soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı kuruluş dönemi gelişmeleri arasında yer almaz? Bakalım. İlk donanmanın kurulması. İlk donanmayı kim kuruyor? Orhan Gazi. Orhan Gazi Osmanlı kuruluş. Geçelim onu. İlk pençik sistemi oluştu. Pençik sistemi aslında kime dayanıyor? Birinci Murat dönemine denk geliyor. Birinci Murat dönemine denk geliyor arkadaşlar. Bu dönemlere denk geliyor. İlk cülus başının dağıtılması Birinci Beyazıt. Yani Yıldırım Beyazıt dönemine denk geliyor. İlk, ilk Yeniçeri ayaklanması İkinci Murat zamanındadır. Bu Yeniçeri ayaklanmasının diğer ismi neydi? Buçuk Tepe isyanıydı. Tamam, Buçuk Tepe. Bunlar tepeye çıkmışlardı. Tepeye çıkmışlardı. İsyan etmişlerdi. Sonra birinci, ikinci Murat gidip bunları ne yaptı? Yarım zam yaptı. Bir de bunlar tepeye çıktıkları için Buçuk Tepe ismi oradan gelmektedir. İlk Yeniçeri ayaklanmasıdır sevgili dostlar. E şıkkına bakalım. Kuzey Afrika fethine başlanması. Hayır. Kuzey Afrika fethine ne zaman başlıyoruz? Birinci Selim, yani Yavuz döneminde Mısır'ın fethiyle başlanmıştır diyeceğiz. Altıncı soruya bakalım. Hızımızı düşürmüyoruz.
Tarih öğretmeni Cem Bey Osmanlı yükselme dönemini anlatırken dönemle ilgili yüzeysel bir giriş yaparak başlamıştır. Aşağıdakilerden hangisi Cem Bey'in bahsettiği gelişmelerden biri olamaz? Yani hangisi yükselme dönemi gelişmelerden biri değildir demiş. E hocam Preveze Deniz Savaşı kimi zamanda Kanuni dönemi mi? Evet. E, Preveze Deniz Savaşı bin beş yüz otuz üç hatırlayın. Nedir? Akdeniz'in Türk Gölü haline geldiği gelişme. Kanuni, Kanuni Osmanlı yükselme mi? Evet. İnebahtı Deniz Savaşı o da bin beş yüz yetmiş bir. İnebahtı Deniz Savaşlarına neden olan gelişme Kıbrıs'ın alınmasıdır. Kıbrıs'ı Osmanlı alıyor. Kıbrıs aldığı için İnebahtı Deniz Savaşlarına neden olacaktı. İnebahtı Deniz Savaşı Osmanlı'nın ilk kez donanmasını yakıldığı olaydı. Bu da ikinci Selim döneminde geliyor. Yani Sokullu dönemi diyeceğiz daha doğrusu. E, Mohaç Meydan Savaşı o da Kanuni dönemidir biliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında e, Girit'in fethi demiş Rodos'un. Rodos'u kim alıyor arkadaşlar? Bak Rodos'u kim alıyor biliyor musunuz? Rodos aslında kim kuşatıyor? Fatih. Bak burada şöyle bir kodlama vereceğim size. Fatih'in kuşatıp da alamadığı iki yer var. Belgrad, Rodos. Bak Belgrad, Rodos. Dersine girdim arkadaşlar hatırlar. Bu Belgrad Rodos'un alınamamasını biz ne diye kodlamıştık? Brrr, bır diye kodlamıştık. Müslüm Gürses'in o Coca-Cola reklamında kola içememesi gibi. Brr diye ses çıkar. Yani Fatih de brr diyemiyor. Yani bır diyor daha doğrusu. Belgrad Rodos alamıyor. Bu Belgrad ve Rodos kim alacak? Kanuni alacak. O yüzden Rodos'un fethi kimin dönemi? Kanuni dönemi. Ama ve lakin Girit'in fethi Osmanlı yükselme dönemi değildir. Girit'in fethi biliyorsunuz bin altı yüz kırk beş senesinde Sultan İbrahim zamanında kuşatılıyor. Ama bin altı yüz altmış dokuz dördüncü Mehmet zamanında alınmıştır diyeceğiz. Bu arada dördüncü Mehmet'in lakabı neydi? Avcı lakabı. Bunu da Ö S Y M sordu. O yüzden arkadaşlar bunu da bileceğiz. Soru çözerken kendimi tutamıyorum ama bir bilgi daha vereyim diyorum. Bir bilgi daha vereyim. Bu şekilde e, ister istemez çözüm uzuyor. Yani aslında bir soru çözmüyoruz. Bir soru içerisinde beş altı sorunun da çözümünü yapmış oluyoruz sevgili dostlar. E tabi ben bu bilgiyi verirkense Ö S Y M'nin temas ettiği yerlere değiniyorum daha çok. Yoksa mesela alan tarzı anlatmıyorum. Bak alan tarzı anlatsam biraz daha detay olur sevgili dostlar. Evet ama alancılar da tabii ki de faydalanabilir. Devletin duraklama sürecine girmesinin asıl nedeni güncel gelişmelere ayak uyduramama olarak açıkla, açıklayan, hazırladığı raporu dördüncü Murat'a sunan fakat dördüncü Murat'ın vefat etmesi üzerine girişimleri sonuçsuz kalan ünlü bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir sevgili arkadaşlar? Şimdi burada bakın bize neyi sormaktadır? <clears throat> Burada Koçi Bey'in soruyu bize. dördüncü Murat, bakın dördüncü Murat döneminde iki isim bileceğiz. Biri Katip Çelebi, biri Katip Çelebi, diğeri Koçi Bey. Bu ikisi Risale hazırlamış. Risale yani lahya, yani rapor hazırlamışlar. Devletin kötü gidişiyle ilgili rapor hazırlamışlar. Kime sunmuşlar? dördüncü Murat'a sunmuşlar diyeceğiz. E burada zaten kim kalıyor? Bak Katip Çelebi yok. Kim kaldı? Koçi Bey. Cevap Adana olacak.
sekize bakalım. Osmanlı Devleti'nin ikinci Mahmut Avrupa'nın ham madde satışını durdurmuştu. Bu durum başta İngiltere olmak üzere Avrupa'yı rahatsız ediyordu. Aşağıdaki anlaşmalardan hangisi bu durum ile ilgilidir? Şimdi bakın. Bu durumla ilgilidir diyor. Yani şimdi soru arkadaşlar. Soru biraz kısır geldi bana yani. Soruya bakıyorum şimdi. Osmanlı Devleti ikinci Mahmut Avrupa'ya ham madde satışını durdurmuştu. Bu durum başta İngiltere olmak üzere Avrupa'yı rahatsız ediyordu. Aşağıdaki anlaşmalardan hangisi bu durum ile ilgilidir? Aslında soru şöyle sormak istemiş bence. Hangisi bu durumu aşmıştır? Yani bak yine kısır bir soru olmuş arkadaşlar. Hangisi hani bu, bu durum neyle aşılmıştır demek istemiştir soruda. Yani artık soruyu hazırlayan arkadaşımız biraz nasıl diyeyim herhalde yanlış cümle kurmuştur. Neyse, sağlık olsun. Bu tür sorulara takılmayın. Bazı yorumda yazıyorsunuz, diyorsunuz bu soruyu beğenmedim, şöyle yapmadım. Ben farklı soru tarzları görmenizi istiyorum. Tamam. Çünkü denemeler, denemeler de bazen hatalı sorular olabiliyor ya da eksik sorular olabiliyor. Onu geçtim, ben bile bazen hatalı çözüyorum. Olabilir yani. Tesadüfi hata bazen oluşabiliyor. Mesela geçen gün gidip yanlış şık işaretlemiş. Yani olabiliyor bazen. Ama ben öyle durumlarda yorumu en başa sabitliyorum. Evet, hangisi bu durumla ilgilidir? Şimdi İngiltere yapan anlaşmaya bakacağız. E, Balta Limanı Anlaşması'dır. bin sekiz yüz otuz sekiz sevgili dostlar. Burada Osmanlı Devleti ikinci Mahmut döneminde e, ikinci Mahmut döneminde İngiltere yapılan bu Balta Limanı Anlaşması temel amaç nedir? Mehmet Ali Paşa isyanda İngiltere'nin desteğini almak istiyor. Ve burada İngiltere şöyle bir güzellik yapacağız. Nedir o güzellik? Rusumati dahili iç gümrük vergisini İngiltere ödemekten muaf tutulacak. Bu da İngiltere sağladığımız bir kolaylıktır sevgili dostlar. Çerin Anlaşması bin sekiz yüz, bin, arkadaşlar, bin altı yüz seksen birdir diyeceğiz. Bu Çerin. Çerin Anlaşması'nın özelliği nedir? Rusya ile yapılan ilk anlaşmadır diyeceğiz. Pasarofça Anlaşması bin yedi yüz on sekiz Osmanlı Pasarofça ile birlikte nereye girdi? Hangi döneme girdi? Lale Devri'ne girdi. Pasarofça Anlaşması üçüncü Ahmet dönemindedir. Yeşilköy Anlaşması bu bin sekiz yüz yetmiş sekizdir. Bu Yeşilköy Anlaşması doksan üç Harbi'nden sonra imzalanacak ama yürürlüğe girmeyecek. Yerine hangi anlaşma imzalanacak? bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Anlaşması imzalanacak. Halepe Fermanı bin sekiz yüz yetmiş sekizde imzalan, e, ilan, ilan edilmişti. İkinci Abdülhamit zamanında. Girit'e ne verilmiştir? Girit'e özellik verilmiştir bu anlaşmayla. Cevabımız D seçeneği olacak. Dokuzuncu soruya bakalım. İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin baskısıyla ikinci Abdülhamit ikinci kez meşrutiyeti ilan etmiş ve ertesi yıl anayasada değişiklikler yapılmıştır. Şimdi bakın sizi nereye götüreceğim. Bakın ikinci Abdülhamit şimdi bin dokuz yüz sekiz tarihinde meşrutiyeti ilan etmek zorunda kaldı değil mi? Güzel. Meşrutiyeti ilan etti. Daha sonra neyi destekledi? otuz bir Mart isyanını çıkarttı değil mi? otuz bir Mart isyanını çıkardığı için bin dokuz yüz dokuz tarihindeki bu isyan biliyorsunuz bastırıldı. Bu isyan bastırıldı ve isyan bastırıldıktan sonra bu sefer isyanı bastıran hareket ordusu, yani İttihatçılar dedi ki ya biz padişahı güçlendirmeyelim, yani padişah pasif olsun ki bir daha böyle bir isyan çıkarmasın diye ne yaptılar? Kanun Esası'da bin dokuz yüz dokuz değişikliği yaptılar. Yani biraz da pa- padişahın pasif olduğu bir e, süreçtir diyeceğiz. Mesela meclise açma kapatma etkisi padişah için zorlaşıyor. E, bu var arkadaşlar. Sürgün yetkisi meclise veriliyor. Parti, cemiyet, dernek kurma hakkı serbest oluyor. E, hükümetin meclise karşı sorumlu hale gelmesi var. Ama padişahın veto yetkisinin genişletilmesi bir kere olmaz. Adamı kısıtlamaya çalışıyorsun. Niye veto yetkisini genişletesin, değil mi? Yani veto yetkisi yasaları iptal etmesi demektir. Cevap Denizli olacak sevgili dostlar. Bu arada ekstra şöyle bir bilgi vereceğim size. Biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nde e, Mehmet Reşat var. Yani sondan ikinci padişahımız Mehmet Reşat'tır. Aslında ismi Mehmet değil. İsmi Reşat'tır. Ama bu İttihatçılar, yani e, İttihatçılar hareket ordusuyla birlikte otuz bir Mart isyanını bastırdıktan sonra Abdülhamit'i devirip, yani onu meclis kararıyla tahta indirip yerine biliyorsunuz Reşat'ı getiriyor. beşinci Mehmet Reşat diyoruz biz ona. İsmi Mehmet değil. İttihatçılar e, burada Reşat'a diyecekler ki biz İstanbul'u <clears throat> ikinci kez kurtardık diyecekler. Daha önce ne zaman kurtarmışlardı? Yani Fatih Sultan Mehmet kurtarmış diye İstanbul'u. Diyor biz ikinci kez kurtardık. Sen de ismin Mehmet olsun diyecekler ona. Onuncu soruya geldik dostlar. Aşağıdaki ıslahatlardan hangisi ikinci Abdülhamit döneminde gerçekleşmemiştir? İkinci Abdülhamit döneminde gerçekleşmemiştir demiş bize soruda. Rij İdaresi. Evet, bu Rij İdaresi tütün idaresidir. Ee, İngiltere özellikle Rij İdaresi'ni kuruyor. Bu içki tütün vergilerine el koyuyor. Ziraat Bankası açılması. Evet, Ziraat Bankası Mithat Paşa öncülüğünde açılacak. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe kulüplerin kurulması. Ya ÖSYM bunu koymaz buraya. Yani Fenerbahçe, Galatasaray, yani o kadar gelişme dururken kalkıp da bunu koymaz buraya. Futbol kulüplerin kurulması. Buraya başka bir şey koyar. Mesela Hafiyelik Teşkilatı'nı koyar buraya. Daha net bir şey. Darüleceze'yi koyar buraya. O yüzden Fenerbahçe, Galatasaray koymaz buraya arkadaşlar. Artık yani ÖSYM'nin dilini çözdüğümüz için bunu söylüyoruz. San Nefise Mektebi'nin açılması. Ama arkadaşlar Dolmabahçe Sarayı değil. Dolmabahçe Sarayı'nın devleti yöneten genelde Abdülmecit'ti, Abdülaziz'di. Ama <clears throat> ikinci. Abdülhamit'in devleti yönettiği yer Yıldız Sarayı'dır diyeceğiz. Bu arada Fenerbahçe bir yıldız koyalım. Tamam. Belli olmaz. Belli olsun <laughs> rengimiz. Galatasaray arkadaşlar alınmasın sakın. <clears throat> Fenerbahçe bizim kırmızı çizgimizdir.
Osmanlı Devleti'nin ekonomisini olumsuz etkileyen gelişmeler arasında hangisi ya da hangileri gösterilebilir? Ne diyor? Ekonomisini olumsuz etkileyen gelişmeler. Düyun-i Umumiye var. Çünkü Düyun-i Umumiye kimin zamandaydı? İkinci Abdülhamit zamandaydı. Osmanlı zaten e, orada Muharrem Kararnamesiyle iflas ettiğini artık e, iflas ettiğini duyurunca Düyun-i Umumiye İdaresi kuruldu. Osmanlı gelirlerine el konuldu. Sanayi devrimi Osmanlı ekonomisini olumsuz etkileyecek. Mesela buradaki Balta Limanı Anlaşması'yla o sanayi devrimde fabrikalaşmayla birlikte İngiltere burada gümrük vergisini ödemediği için ucuz mallar ülkemize giriş yapacak. E, coğrafi keşifler, ticaret yolları yön değiştirdi. Bu da Osmanlı'yı olumsuz etkiledi. E şık olacak. Kolay bir soru. on ikinci soruya geldik. İlk kez ikinci Murat döneminde Edirne Sarayı'nda açılmıştır. Sonra da ikinci Mehmet Topkapı Sarayı'na nakletmiştir. birinci Ahmet döneminden sonra hükümdar çocukları da burada eğitim görmüştür. Bahsettiği kurum tabii ki biz burada niye arayacağız? Memur yetiştirmek için ilk kez ikinci Murat zamanında açılan Enderun Mektebi'ni açacağız. Enderun Mektebi ikinci Murat zamanında açılıyor. Fatih zamanında nereye taşınacak? Fatih zamanında biliyorsunuz arkadaşlar Topkapı Sarayı'na taşınacaktır. Geldik on üçüncü soruya. Osmanlı Devleti birinci Dünya Savaşı'nın ilk yıllarında tarafsız kaldıktan sonra taraf arayışlarına girmiş ve önce İtilaf kanadına yönelmiştir. İtilaf devletleri bu isteği kabul etmeyince İttifak kanadına yönelmiş ve isteği de kabul edilmiştir. Yani ki Osmanlı önce İtilaf devletlerinin yani e, girmiş ama İtilaflar e, onu reddetmiştir. Savaşın geniş alanlara yayılmasını önlemek için. O yüzden arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin e, ittifak devletlerinin Osmanlı kabul etmesinin nedeni nedir? Yani kısaca bize şunu soruyor. Osmanlı Almanya'da savaşa girme nedenleri nelerdir? Bir kere güçsüz bir Bulgaristan yerine güçlü bir Osmanlı Devleti'nin tercih edilmek istenmesi. Ya dursun arkadaşlar. Buna yani net bir şey diyemeyiz. Dursun bu. Jeopolitik konudan yararlanmak. Evet, Osmanlı jeopolitik konudan yararlanmak. İttifak bloğunun zayıf olması. Evet, ittifak bloğu zayıf, yani güçlenmek istiyor. Yeni cephe açmak. Yeni cepheler açılarak savaş geniş alanlara yayılmak. Bu da var. Halifelik gücünden faydalanmak var. Ama A şıkkına baktığımızda güçsüz bir Bulgaristan yerine güçlü bir Osmanlı Devleti tercih edilmek istenmesi öyle bir durum söz konusu değildir arkadaşlar. Erzurum Kongresi'nde bizi işgal gibi bir hedefi olmayan bir ülkeden gerekirse maddi yardım alınır kararı alınmıştır. Yani diyor bizi işgal etme amacı olmayan bir ülkeden yardım alabiliriz demiş arkadaşlar. Şimdi burada bu kararla ilgili devletlerin hangisinin kastedildiği söylenebilir. Şimdi bakın burada şu mantığı yürüteceksiniz. Erzurum Kongresi'nden bahsediyoruz değil mi? Şimdi dış yardım kimden almak istersiniz? İngiltere'den almak ister misiniz? Yok, zaten İngiltere'yle savaşıyorsun. Yani onların desteklediği kişilerle savaş. Fransa, e zaten Fransa ile savaş halindesin. Ermenistan zaten Ermenilerin doğudaki faaliyetlerini düşünün. E Yunanistan zaten Yunanistan'ın batı cephesinde savaşıyoruz değil mi? O yüzden ne olur? Sovyet Rusya olur. S S C B. on beşinci soru Erzurum Kongresi'nde Mustafa Kemal ve Rauf Orbay'ın delege olabilmesi için istifa eden iki delege aşağıdakilerden hangisidir?
Cevat Dursunoğlu ve ne diyeceğiz? Kazım Yurdalan arkadaşlar. Cevat Dursunoğlu, Kazım Yurdalan. Bu ikisi istifa ediyor. Yerlerine Rauf Orbay ve Mustafa Kemal seçilecektir. Ee, Mustafa Kemal Kongre Başkanı'dır. Ee, bu arada Erzurum Kongresi'nden delege gönderenleri, gönderenleri biz biliyorsunuz Best One diye kodluyoruz. Best One arkadaşlar. Best One. Bir de Dem'i bileceğiz. Dem diyeceğiz. Best One bak. Delege gönderenler, gönderenler Bitlis, Erzurum, Sivas, Trabzon, Van. Bunlar delege gönderenler. Delege gönderemeyenler Dem, Diyarbakır, Elazığ, Mardin. Yani şimdi bazıları karıştırıyor. Hocam diyor bu Erzurum mu, Elazığ mı, Erzincan? Erzincan Kurtuluş Savaşı'ndan yok. Bir önemi yok. Onu geç. E zaten Erzurum Kongresi nerede? Erzurum'da. O zaman bu Erzurum olur. Bunun Elazığ olma, olabilme ihtimali var mı? Yok. Gidemeyen kimdir? Dem diye kodluyoruz. O yüzden Best One otobüs firması aklımıza gelsin. Hani doğudaki Best One firması aklımıza gelsin. O Best One firması otobüsünü düşün. Bunlar otobüse binmişler. Best One. Bu beş il katılmış. Ama Dem, Diyarbakır, Elazığ, Mardin bunlar otobüsü kaçırmışlar. Çay demlemişler. Şöyle düşünün. Tamam, öyle düşünün. Yani çay demlemişler. Otobüse katılamamışlar diyeceğiz arkadaşlar. Tamam. on altıncı soruya bakalım. Mustafa Kemal Atatürk'ün İzmir suikastı teşebbüsünden sonra kaleme aldığı Nutuk adlı eseri bin dokuz yüz on dokuz yirmi yedi yıllar arasında yaşadığı olayları kapsamaktadır. Yani Nutuk zaten biliyorsunuz bin dokuz yüz on dokuz ile bin dokuz yüz yirmi yediyi kapsar. Bu arada Nutuk'ta en çok ismi geçen kişi Yahya Kaptan'dır. Tamam, unutmayacağız Yahya Kaptan. Kocaeli bölgesindeki Mimim grubundandır. Aynı zamanda buradaki direniş örgütünün lideridir. Buna göre Mustafa Kemal Atatürk'ün Nutuk'ta hangisine yer verdiği söylenemez. Cumhuriyet ilanı bin dokuz yüz yirmi üç var mı? Var arkadaşlar. T B M'nin açılması bin dokuz yüz yirmi. Bak bunlar bin dokuz yüz on dokuzda yirmi yedi yıllar arasındaki olaylardı değil mi? O zaman bu var, bu da var. Mudanya Ateşkes Anlaşması. E bu da var. Lozan, e bu da var. Ama Mondros yoktur. Mondros çünkü otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzalandı değil mi? O yüzden bu Nutuk'ta geçmez sevgili dostlar. Güzel soru. Yani buna benzer sorular gelir. Ee, ona dikkat edelim arkadaşlar. Bu arada Mondros imzalandığı esnada padişah kimdi? Padişah Vahdettin. Yani Mondros'tan birkaç ay önce geliyor Vahdettin. Sadrazam kim? Ahmet İzzet Paşa. Bunu şöyle kodlayabilirsiniz. Vahdettin bizi Mondros'ta mahvetti. Ahmet İzzet onun izinden gitti diyeceğiz. Vahdettin bizi mahvetti. Ahmet İzzet izinden gitti. Ahmet İzzet kimdi? Sadrazam. Yunanistan birinci Yunan Savaşı başlatma nedenleri arasında hangisi ya da hangileri vardı? Ege bölgesini ele geçirmek var. Yani zaten banko. T B M'i dağıtmak, ulusal direnişi kırmak. Bunlar var arkadaşlar. Cevap bir iki üç olacak. Bak meselesi düşürmek için buraya iki, ikinci T B M yazar. Der ki ikinci T B M'i dağıtmak. Sen sınavdaki heyecandan onu göremezsin. Bak birinci T B M demiş. Dikkat. İkinci T B M olursa var ya soru gider yani. bir üç alırız o zaman.
on sekize bakalım. Rum Sındığı Savaşı'ndan sonra Türk ordusunun bir kısmı bir İngiliz ordusunun Kuzeybatı Anadolu'da karşı gelmesine ne ad verilmiştir? Rum Sındığı, yani burada Büyük Taarruz'dan bahsetmektedir arkadaşlar. Türk ordusunun bir kısmı İngiliz ordusunun Kuzeybatı Anadolu'da karşı karşıya gelmesi. Şimdi bakın biz e, Büyük Taarruz Savaşı'ndan sonra e, Çanakkale'ye doğru, yani Boğazlara doğru hareket edeceğiz ve orada İngiltere ile karşı karşıya geleceğiz. İşte biz bu olaya ne diyoruz? Çanakkale krizi ya da Çanakkale olayı diyoruz. iki bin yirmi iki iptal olan sınavda sorulmuştu. on dokuzuncu soru. Türkiye'nin üçüncü siyasi partisi olan Serbest Cumhuriyet Fırkası ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Serbest Cumhuriyet Fırkası sevgili arkadaşlar bin dokuz yüz otuz tarihinde kuruluyor. Kimin? S C F. Kimin tarafından kuruldu? Ali Fethi Okyar tarafından kuruldu parti. Sevgili dostlar bakın. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurucusu Ali Fethi Okyar. Bunu Ali Fuat Cebesoy'la karıştırmayın. Zaten dünkü denemede de çözdük. Bak Serbest Cumhuriyet Fırkası Ali Fethi Okyar. Adamın soyadı ne? Okyar. Okunu nasıl satıyor? Okunu serbest satıyor. E şimdi Serbest Cumhuriyet Fırkası'na baktığımızda hangisi yanlıştır demiş. Mustafa Kemal'in isteğiyle Ali Fethi Okyar tarafından kurulmuştur. Doğru zaten arkadaşlar. Zamanla rejim karşıtlarının partiye dolmasından ötürü kurucu tarafından kapatıldı. Evet, burada Ali Fuat, Ali Fethi Okyar dedi ki yani e, laiklik karşıtlar parti içinde diye parti kapattı. Türkiye'nin ikinci muhalif partisidir. İlk muhalif partisi e, biliyorsunuz Cumhuriyet e, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır. Kapatılmasından sonra Menemen olayı patlak verir. Evet, yani bu hemen kapatıldıktan iki ay sonra Menemen olayı patlak verecek. Ekonomide devletliği, devletçiliği savunmuştur. Hayır. Ekonomide devletçiliği savunan tek parti C H P'dir. Tamam. Başka diğer partilerin hiçbiri devletçiliği benimsememiştir. yirminci soruya geldik. Şeyh Said isyanının gelişmeleri ve sonuçları ilgili hangileri yanlıştır demiş bize arkadaşlar. Evet, hangisi yanlıştır? Evet. Çok partili hayatta sekteye uğrayan ilk isyandır. Evet, çok partili hayat ilk kez burada sekteye uğradı. Türkiye Cumhuriyeti bu isyandan ötürü Musul'a gereken önem verememiştir. Doğru. İsyan kısa sürede tüm Doğu Anadolu'da yayılmıştır. Bu da doğru. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatıldı. Doğru. A şıkkına bakalım. İsmet İnönü hükümeti düşmüş, yerine Ali Fethi Okyar hükümeti kurulmuş. Hayır, tam tersi. Ali Fethi Okyar hükümeti düşüyor, İsmet İnönü hükümeti kuruluyor. Ve bakın Mustafa Kemal Ali Fethi Okyar'ın pasif davrandığını öne sürerek hükümeti düşürecek, yerine İsmet İnönü hükümet kuracak ve İsmet İnönü biliyorsunuz başa geçer geçmez ne yaptı? Takrir-i Sükun Kanunu ilan etti diyeceğiz sevgili dostlar. Ona dikkat edelim. Bu arada bu Şeyh Said isyanı sırasında e, İstiklal Mahkemeleri Diyarbakır ve Ankara'da kurulmuştur. O da çıkmış sınav sorusudur. iki bin on bir Adli Savcı Yargıçlık sınavına çıkmıştı diye hatırlıyorum. Türkiye'nin medeni kanun olarak İsviçre'ye örnek almasına hangileri ya da hangi, hangisi ya da hangileri etkilidir diye sormuş bize soruda.
Avrupa'nın en yeni medeni kanunu olması var. Kadın erkek eşitliğine önem vermesi var. Demokratik olması, bu da var. Yani burada ne yapacağız? bir, iki, üçü alacağız sevgili dostlar. Medeni kanun tarihi kaç biliyorsunuz? bin dokuz yüz yirmi altı. Medeni kanun kaç harften oluşuyor? altı, bin dokuz yüz yirmi altı bak. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk aşağıdakilerden hangisini görememiştir? Yani yine şimdi bu soru biraz daha şey, daha kaliteli hazırlamak lazım yani. Yani Mustafa Kemal'in e, Mustafa Kemal'in devleti yönettiği dönemde aşağıdaki gelişmelerden hangisine tanıklık etmiş değildir diye şeklinde bir soru aslında olabilirdi. Hangisini görmemiştir demiş. Şimdi Montreux Boğazlar Sözleşmesi bin dokuz yüz otuz altı görmüştür. E, Fransa'nın Hatay'daki mandasını kaldırması bin dokuz yüz otuzlardadır. Doğru. Hatay'ın Türkiye'ye bağlanması. Brüksel Hatay raporu var. Birinci beş yıllık kalkınma planı ama Hatay'ın Türkiye'ye bağlanması bin dokuz yüz otuz dokuzdur. Atatürk'ten bir sene sonra gerçekleşmiştir. O yüzden yirmi ikinci cevabı ne olacak? Ceyhan olacak. yirmi üçüncü soruya bakalım. Türkiye Cumhuriyeti'nin gerçek sahibi ve efendisi, gerçek üreticisi olan köylüdür. O halde herkesten daha çok refah, mutluluk, zenginliğe layık olan köylüdür. Atatürk'ün bu sözü aşağıdaki ilkelerden hangisiyle daha çok ilgilidir? Bak, refah, huzur, mutluluk, köylü, üretici diyor değil mi? Yani halkçılıktan bahsediyor değil mi? Ne diyeceğiz? Halkçılık. Halkçılık, köylü. Bak köylüyle şehirli ne yapıyor? Eşit tutuyor aslında. Herkesten daha çok refah, mutluluk demiş. yirmi dördüncü soruya bakalım. Milletler Cemiyeti birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Paris Konferansı'nın A B D Başkanı Wilson'ın katkılarıyla kurulmuştur. A B D Milletler Cemiyeti'nin kurulmasına etkili olmasına rağmen Milletler Cemiyeti'ne üye olmamıştır. Neden üye olmamıştır? Bunu sormuş. A B D Milletler Cemiyeti'ne üye olmamasında etkilidir diye sormuş bize. Bir kere A B D Milletler Cemiyeti kurulduktan sonra, yani birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Monroe Doktrinine çekildi. Monroe Doktrini nedir peki? A B D'nin yalnızlık politikasıdır. Yani diyor ben kendi kıtam dışındaki olaylara karışmayacağım. Ama A B D'nin Monroe Doktrininden tekrar vazgeçmesi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonradır. Yani İkinci Dünya Savaşı'nda olacak sevgili dostlar. yirmi beşe bakalım. Aşağıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı'nın nedenleri arasında değildir? Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra anlaşmalar imzalanırken milletler esasına dikkat edilmemesi. Evet, millet esasına dikkat edilmeli. Yani sınırlar rastgele çizildi. Almanya ağır vergiler içeren Versay Anlaşması imzalatılması var. Japonya Avrupalıları uzaklaştırarak Asya devlet kurmak istemesi var. Birinci Dünya Savaşı'nı kazanan İtalya savaş kaybetmiş muamelesi yapılması. Bu da var. Ama Birleşmiş Milletleri yerine görev, görevin yerine getirmemesi demiş. Sevgili arkadaşlar, Birleşmiş Milletler'in görevini yerine getirmesi değil. Milletler Cemiyeti, tamam. Milletler Cemiyeti olacak o. Tamam, dikkat etmek lazım. Cevap A seçeneği olacak. Sınavda bazen bu detayı göremezsiniz, göremeyebilirsiniz.
yirmi altıncı soru, Soğuk Savaş döneminde insancıl komünizmi fikrini ortaya atan fakat S S C B'nin sert müdahalelerinden ötürü bu düşüncesini gerçekleştiremeyen bir lider aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bu soruda eksik olan ne biliyor musunuz? Çekoslovakya verilmiş. Adam burada bu soruyu hazırlayan kişinin Çekoslovakya vermesi lazım. Yani insancıl komünizm, bak soru kısır olmuş. Bu soruda arkadaşlar Çekoslovakya vermesi lazım. Tamam. Yani G K düzeyinde bir sorudur. Tamam. Yani sadece insancıl komünizm vermekle olmaz. Tamam. Burada kimi vermek lazım? Çekoslovakya vermek lazım. E zaten burada bahsedilen ülke Çekoslovakya'dır. Yani kimdir lideri? Alexander Dubček. Tamam. Bak zaten Dubček Çekoslovakya çıkıyor burada. Alexander Dubček olduğunu söyleyeceğiz. yirmi altıncı sorunun cevabı B seçeneği olacak. yirmi yedinci soru final sorumuz. Güzel bir soru. Daha önce ÖSYM'in sorduğu bir soru sevgili dostlar. Vietnam Savaşı yıllarında Kuzey Vietnamlar bana kötü bir şey yapmadılar ki söyleminde bulunduğu için tüm ünvanları ve madalyaları elinden alan ünlü sporcu hangisidir? Ne demişti? Vietkonglar bana bir şey yapmadılar ki. Neden onlarla savaşayım demişti. Kim demişti bunu? Muhammed Ali söylemişti arkadaşlar. Muhammed Ali Clay. O yüzden Vietnam Savaşı'na katılmayı reddettiği için madalyaları elinden alınacaktı. Sevgili dostlar, çok önemli bir isimdir ve e, Vietnam Savaşı'na tepkisini ortaya koymuştur. Evet. Böylece yirminci deneme sınavımızı da geride bıraktık. E, bundan sonra e, sınava girecek olan, yani önümüzdeki günlerde sınava girecek adaylara başarılar diliyorum şimdiden. Ön lisans orta öğretim düzeyinden arkadaşlar da bu denemeleri izleyebilir. Bir başka denemede, bir başka soru çözümünde tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.